Salona geldiğimde Esra tamamen bitmiş şekildeydi. Yine burada da bir panik havasındaydı. Bir camdaydı, bir koltuktaydı, bir yerdeydi, bir vitrindeydi. Ne yapacağını bilmiyordu. Esra galiba salonu tam bitiremedi.
Elif, aman Esra, gene ismini söyleyemedim.
Esra.
Ne yaptın?
Ne yaptım? Şimdi buralara bitti vitrinin üstleri, her yeri bitti.
Tamam, üstü bitti.
Alt çekmeceleri süpüreceğim, sileceğim, kapakları sildim. Vitrin bitti. Kapıya geçmeyi düşünüyorum.
Tamam, şu koltuk var.
O koltuk kolay.
Vitrin çekilecek, bir de yer var.
O zaman vitrine çekip kapıya öyle gidelim.
Tamam, peki ben o arada bu koltuğa leke çıkarıcı sıktım. O biraz yumuşadı. Şimdi güzelce bol köpüklü bir diye sileceğim. Hazır mıyız? Bu arada da sesin güzeldi. Bir iki türkü çığırdı, az neşemiz yerine gelsin.
Şunun içini süpüreyim öyle olsa.
Tamam hadi hadi. Hiç bahaneleri de bitmiyor anam bacım. Bahaneleri de bitmiyor.
Murat gelin damından atlayamadım. Liralarım döküldü toplaya. Olmadı, bunu beğenmedim ben.
Bana senin sesin güzel demişti editör.
Yok yok, bu şarkı.
Türküyü katlettin.
O zaman
Yanlış notadan girdiniz, ondan böyle oldu.
Murat Gil'in damından atlayamadım. Murat Gil'in damından atlayamadım.
gelin damından atlayamadım.
Liralarım döküldü toplayamadım.
Liralarım döküldü toplayamadım.
Liralarım döküldü Şarkı işkence.
Liralarım döküldü top.
Murat Gil'in damından. Yavaşlandırılmış klip gibi senin gözün kör olmasın. Hadi söyle şöyle güzel.
Ay aklıma gelmiyor vallahi.
Bak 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 bak. Ama desem ki kaynanan ne yaptı çatır çatır sayarsın 10 sene öncesini. Annem de öyle. Benimle ilgili bir şey sorayım. Hatırlamıyorum ama desem ki hangi halam sana ne yaptı? Oo, 15 yıl öncesini döker. Bu gelin minneti böyle böyle.
Koltukları da silmesini bekliyorum. Yani halıyı silmese bile ama koltukları mutlaka silmesini bekliyorum.
Koltukları silmesini beklemiyorum. Halıyı da silmesini beklemiyorum.
Evde silmedik, girmedik yer bırakmam. Her yeri ovalarım hep, çitilerim hep. Kadir, her yer hep tertemiz Kadir. Gitsin dertlerimiz la la la. Vallahi hiç adımın böyle şarkılarda söyleneceğini, televizyonlarda duyulacağını hiç düşünmemiştim ama hep hayal etmiştim. Hep çocukluk hayalimdi. Bir gün o televizyona ben de çıkacağım. Bir gün hatırlıyorum, iki tane halam sabah programına çıkacağız demişlerdi. Konuk olarak.
Şu gidip izleyenler var ya. Ay ne ağlamıştım, beni de götürün ne olur diye sırf televizyona çıkmak için. Ay, ay. Şimdi artık her sabah kendi programımdayım. Allah'ıma şükürler olsun.
Evet Kadir, ne durumdayız?
Şu koltuğun içini, şu derilerini alacak Esra hemen hızlıca. Yeri sildik, çıkıyoruz, kapıyı sileceğiz.
Yalnız yarım saat kaldı.
Yarım saat kaldı, neyse banyo temiz Allah'tan. Esra haydi Esra.
Geldi. Aa bu koltuk kırık, her yere dökülüyor. Pis bıraktım.
Tamam bırak, elin malı bizi ilgilendirmez. Koy ona gücü yetmiş almış hadi.
Hayatımda hiç bu kadar pis temiz.
Kadir, Esra Hanım ne dedi ben duyamadım.
Hiç bu kadar pis temizlik yapmamıştım dedi.
Bu ne? Ha benim bu. Tamam.
Hadi çabuk kapı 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 kapı.
Tamam şimdi kapı.
Bak kapıyı aktif köpek sakın bak nasıl yumuşuyor. Bak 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 bak. Bak akan kire bak. Esra hadi.
Ben bunu telle geleceğim.
Tamam terle bak orada var. Amanını telle, telle, altını üstünü telle. Amanını telle, telle, altını üstünü telle. Kiri tozu sil, sil, hadi sil. Amanın Esra, hadi sil. Kaynanana inat, sil hadi. Ekranda görüyor şimdi seni.
Yetiştiremezse diğer kızların dilinden bence kurtulamaz.
Dere geliyor dere, ya lelel ya lelel, kumunu sere sere ya lelellim. Al beni götür dere, ya lelel ya lelel, yarın olduğu yere ya lelellim. Amanin aman aman zamanin zaman zaman, bu temizlik ne zaman bitecekti? Haydi Esra haydi sil sil bastır, haydi bacım bastır bitsin bu iş. Daha finale gideceğiz biz, bakalım kaç puan alacak bu temizlik.
Pakize.
Pakize tabii burada bir şey var zaten. Bas bas söyle. Hoplama Pakize, otur yerine.
Pakize otur yerine.
Dayın oğlu gelecek düğününe. Hoplama Pakize, otur yerine. Dayın oğlu gelecek düğününe. Pakize'nin yumuk yumuk elleri, pamuk olmuş ipek gibi tüyleri. Ah Pakize, vah Pakize, Ay, koymuyor ki bir şarkı söyleyeyim.
Söyle canım, tutan mı var?
Kapıyı kapatacağım.
Aa, hem de yüzüme.
Yalnız yıl 2020 ilk defa bu sene bir Pakize bu kadar şöhret oldu. Hadi hadi daha şarkı da kalmadı zaten. Kapının arkası silip banyoya geliyoruz.
Şunu vereyim ya. Şunu atın.
Ben şimdi burayı sildirip geleceğim. Esra!
Tuvaletle banyonun ayrı olması Esra'yı zorlamayacak. Çünkü klozeti yok. Banyoda da duşakabin olmadığı için onu çok fazla zorlayacak bir şey yok.
Özlem çabuk.
Esra!
Sen bu... Aman Esra! Bu Özlem yapıştı ağzıma.
Niye?
Orası da kaçmasın bir yandan. Çok az vaktimiz kaldı.
Evet, doğru.
Evet Özlem hadi. Ah! Kafayı yedim Özlem.
Vallahi adımı değiştireceğim.
Banyo tuvalet ayrı iki kapı demek oluyor bu. Ona artı iki kapı demek oluyor ama yapar, yapar diye düşünüyorum.
Kirli kapıların düşmanı, aktif köpük.
Evet. Ovalamadan durulamadan Kadir.
Telle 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 telle. Ha, vallahi bu teli kim icat ettiyse nur gölleri kuru fırçayı sürün.
Aklıma bir şey geldi Kadir.
Ne geldi?
Tel fırçası.
Tel fırçası mı?
Tel fırçası yapalım.
Ha, fırçayı kıl yerine tel koyalım.
Aynen öyle.
Evet ama biraz daha sert olsun, şöyle bastırsın.
Nasıl yani?
Şöyle bu telden biraz daha sert olsun.
Tel olsun işte.
Tamam, tel olsun şöyle.
Ah tutun işte şöyle. İşte budur.
Evet, buradan tüm plastik fırça ileyen tas maşrafa satanlara sesleniyorum.
Seslenme, biz yapalım.
Ha, biz yapalım. Tamam.
Üretim yaparız.
Ortak olalım beraber.
Dış ses fırçaları.
Niye dış ses oluyor?
Fikir benim.
Kadir'in telleri olsun.
Yok, telgrafın telleri olsun.
Telgrafın tellerini arşınlamalı. Yar üstüne yar sen.
Dış sesin fikrini çalanı kurşunlamalı.
Ay şu adam kendini. Dış sesin fikrini çalanı kurşunlamalı. Kadir'in elindeki teli hiç almamalı. Ay en sevdiğim yer. Bak şuraya kir birikiyor ya.
Plastik doğrama olunca kolayca çıkıyor tabii.
Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah ya.
Doğruyu söylüyorum, ne var ki bunda?
Ben senin hiç kaynata olduğunu düşünemiyorum.
Kaynata ne demek?
Kaynatana senin kaynatana Allah sabır versin.
Benim kaynatam kim?
Ama oğluna Allah sabır versin. Yok gelinine gelin. Ama kafamı karıştırdın. Senin şimdi gelinin olacak ya.
İnşallah günün birinde.
İnşallah Allah hayırlı ömürler versin de. Ne olacak?
Ne olacak?
Sen o gelinin kaynatası olacaksın. Evet, düşünsene benim seni şurada 2 sezon çekmem, onun bir ömür çekecek seni. Çünkü oğlanın babasısın tabii. İçerideki gibi bir gelin alıp da oğlunu senden ayırmazsınsa olur.
Kremli su alabilir miyim?
Ya sen şimdi o oğlana kıyamıyorsun.
Kremli su alabilir miyim?
Kız kremli su diye bir şey mi varmış?
Kadir, ben zaten emekli olduktan sonra köye yerleşeceğim.
Oğlunu burada mı koyacak?
Tabii canım, ben alıp başımı gideceğim. Köy hayatı, doğa, horoz, inek.
Heh evet vallahi bak git, hatta şimdiden emekliliğini istesen.
Emekliliğe kadar peşindeyim senin Kadir.
Devletime sesleniyorum, lütfen erkeklerin emekli yaşını birazcık düşürün. Yoksa hemen ama akıl sağlığım yerinde kalmayacak. Emekliliği öyle çok beklemeyin.
Yesinler de Kadir, para mı kaldı insanlarda?
Evet vallahi ki eskiden diyorlardı ki az köşemize atalım, şimdi o da yok. Köşeye atmayı bırak, önümüzü zor görüyoruz ki bir de köşemizi düşünelim. Altın olmuş, çeyrek olmuş kaç para, gençler nasıl evlenecek? İnsafsız kız anaları var.
O olmazsa vermem, bu olmazsa vermem diyenler.
Sanki sadrazamın kızını alıyorlar, hey gidi hey. Ama kendi oğulları evlenen de nasıl yapıyorlar ben bilmiyorum. Şu zamanda babasından para kalmayanın vay haline. Ya da böyle bizim gibi kendini televizyon işine atması gerekiyor.
Vay, benim tuzum kuru, arkam rahat diyorsun yani, öyle mi?
E şimdi ya gözün gördüğünü niye kuş şeyden esirgeyim?
Bu sezon ben hangi konudan bahsetmiyorum Kadir? Hiç dikkatini çekti mi?
Maaşımdan bahsetmiyorsun.
Hayır, babandan bahsetmiyorum.
He ay nasıl oldu ki unuttun? <laughs> Allah'ım yarabbim yarabbim.
Geçmişte babandan çok mu çektin Kadir?
Herkesten çektim.
Tüm baba tarafından.
Evet hepsinden çektim.
Ya anne tarafından?
Yo, oradan çok fazla bir şey çekmedim çünkü o taraf az kişiler. Zaten onlar kendi aralarında kendi kendilerine çektirmişler.
Sivri dilli olduğun için olabilir mi acaba?
Sana bir şey diyeyim mi? Ben iğnesem onlar çuvaldız. Ben iğne olmasaydım bugünü böyle ayakta kalmazdım.
O zaman senin bu huyun baba tarafına çekmiş.
Ne gibi?
Yani bu iğneleyici tarafın diyorum.
Evet birazcık ama onlar benim kadar insaflı değiller.
Kerem annene benziyor değil mi?
Ay evet, o anneme benzemiş, hiç sevmiyorum onun huyunu. E böyle biri ona laf sokuyor ya. Ama annem şimdi duruyor duruyor bana şunu ettiler kız anne diyorum. Tamam da sen niye diyorum ağzını açmadın bak. Bana şimdi biri bir söylese ben beş söylüyorum. Açın ağzınızı.
Hadi bitir şu kapının işini artık. Sana da dedikodu olsun yeter ki.
Şimdi bana gazı verdi ya, içimi nasıl döktürttürdü.
Her konuşmada da annene illaki bir laf edeceksin yani. Ne istiyorsun o kadından? Ben o kadını seviyorum vallahi.
İyi sev. Ben de seviyorum ama çok böyle mıymıntı, ağzını açmıyor.
Hiç de öyle değil. O bir hanımefendi.
Hanımefendilik karın doyurmuyor.
Doyurur, neden doyurmasın? Bak ne güzel bir çocuk yetiştirmiş. Şimdi rahatı yerinde.
Vallahi annem benim maaşıma hiç elini bile sürmüyor. Ben paramı hep bankaya atıyorum.
İyi ama kesin bir beklentisi vardır. Kadir ev alsın falan diye.
<laughs> Ev alacağız. <laughs> Bir de sponsorlardan takı takı elbise ayakkabı geliyor. Kadın onlarla mutlu oluyor. 2 tane yüzük gelsin bedava, tamam mı?
Kardeşine yazık değil mi peki? Kıskanmıyor mu o seni?
Niye kıskansın canım? İnsan abisini kıskanır mı?
Düşünsene ben daha yakışıklıyım, daha havalıyım ama çirkin abim para kazanıyor.
İnsanın kaderi güzel olsun. <laughs> Allah çirkin şansı versin demişler.
Kremli su alabilir miyim?
Ay bu kadını kremli su. <laughs> Al kız sana kremli su. Şuna kremli su verin.
Ama her şeyi o çıkarıyor.
Aa, su döküldü.
Pes yani Kadir. Ne yapıp ne ettin yine döktün devirdin bir şeyleri.
Heh, bitti, burayı çekiyorum sadece.
Çık dışarıya, Allah seni canını almasın. Hadi. Kaç dakikamız kaldı?
3 dakika.
Oo, babacanı çıka çehre bitmiş süre.
Düzgün konuş be adam.
Sen onu bırak, çabuk çabuk çabuk.
Şaka.
Esra'dan bugün banyoda fayansları çok iyi bekliyorum.
Çabuk çabuk.
Bir su tutup çıktım. Bu ne ya? Finalde söyleyeceğim.
Süngerle kız süngerle şunun ağzına terler Allah'ım gözüme giriyor daha. Şöyle fayansları da silelim.
Kadir al sana getirdim.
Kafama suç. Allah seni.
Ne yapıyorsun Kadir?
Ya.
Şu çok kötü, ben bunu tuvalete sürdüm, buraya atıyorum.
Aa, onu niye yere attınız?
Hayır, leğene attım, pis leğene.
Bir iğne olsaydı vaktim şunları şöyle şöyle alırdım. Şöyle şöyle.
Ne duruyorsun alsana.
Vallahi yapacak bir şey yok.
Son 30 saniye.
Haber.
Şey, kova, şey, küçük şey tas.
Tas.
Son 20.
Anam, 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 anam. Ah, ah, ah.
10.
4, 3, 2, 1, Finish and Streise.
Kız ama ya. Evet. At eldivenleri Esra dışarıya. Şu leğenin içine at.
Şöyle yapayım. Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Kayıtlı mıyız?
Evet, kayıttayız. Ne oldu? Yoruldunuz mu?
Gayet iyiyim. Bir daha gidelim hadi şimdi.
Sanki pat diye düşecekmiş gibi bir haliniz var.
Kaydın kesilmesini bekliyor. Kayıt okey dedim ha, <laughs> yere düştü.
Aslında seyircilerimiz kayıt kesildikten sonra neler olduğunu merak ediyor.
İstersen kaydı durdururum şimdi. Bir şey söyleyeceksen durdurayım. Kaydı kestik.
4 saati düşündüğümüz için ama hayatımda yemin ediyorum ben böyle temizlik yapmadım.
Finale gideceğiz. İnşallah böyle dersin de seni boğarım.
Finalde kaç puan bekliyorsunuz?
Hayır, Aysel'den umudum var ama diğerleri gerçekten dün emin oldum. Yani onlar...
Ha, Aysel'e 4 verdiğin için 4 verir mi diyorsun?
Hayır, Aysel hep başından beri adaletle davranacağım falan diyordu. Kendim gibi, benim gibi diyordu. Eğer, bilmiyorum, kimseye güvenmiyorum artık ben ya. Herkes dün öyle dedi. Dün gerçekten ikilik ev değildi yani. Hiç kusura bakmasınlar.
Peki dünü geçtik. Biz bugündeyiz artık. Bugün biz temizliğimizi yaptık.
Bugün değil.
Temizliğimizin arkasında tabii ki duracağız.
Kaç puan beklediğinizi hala söylemediniz. Ya da durun şuna cevap verin. Kaç puan gelirse rakiplerinize şarlarsınız?
Bir şey söyleyeyim mi? Kendileri buradan çıktıklarında şey dediler. Bu evde insan mı yaşıyor dediler yani.
Altını çizmişler.
Ya, yani insan mı yaşıyor? Demek ki gerçekten çok pis bir ev.
Peki hadi görüşürüz.
Burada mı kalacağız?
Gidiyoruz.
Kadir, doğruca gidip bir an önce finale hazırlanın.
Tuvalette mi hazırlanacağız? Sen beni niye... Kafam daldı kız, çık dışarıya.
10 dakikayı göstermeyi unuttuk Kadir.
Ha, 10 dakikayı. 10 dakikayı bulamadım, fark ettin değil mi?
Siz balkona ne çıkarıp koydunuz?
Sehpa uzun.
Onun altındaydı.
Aa, ben onu silmeyeyim diye hiç gerek yok diye atayım dedim, çıksın aradan.
Evet işte öyle bazen hayatından çıkardığın şeylerin aslında ne kadar anlamlı olduğunu çok uzun süre sonra anlarsın.
Ay. Ay annem diyecek ki her şeyi atıyorum evde de ben.
Hı. Bence Esra gitsin üstünü değiştir.
Ben bulurum direkt. Bulayım mı?
Al gel sehpayı getirdi şurada bakalım. Gözümden terler indi ya.
La bilseydim ben senin onda olduğunu. Hiç atar mıydım seni?
Anam içindekilerle getirmişler.
Siz bunu atmadan önce bir baksaydınız belki bulurdunuz.
Altındaydır kesin. Aa, geçti artık bağırama.
Evet, her şey dışarı attığı için görünmeyen yerler temizlik puanını bulamadı. Fazladan şu anda 10 dakikamız daha olabilirdi. Ama elimize kolumuza sağlık. Tut, haydi yürü, evet.
Hadi gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.